Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere kışın vazgeçilmez sebzelerinden biri olan kereviz yapacağım. Zeytinyağlı kereviz. Hemen yapımına başlayabiliriz. Öncelikle kerevizlerimizin sapından ayıralım. Saplarını da kullanacağım ben. Öncelikle soyayım. Bu arada limonumu keseyim yarısını. Bir tane su hazırladım leğenin içine. Kararmaması için doğradıktan sonra onun içine koyacağım. Limonumu sıktım, tamam. Artık yarım limonu da pişirirken içine koyacağım. Hemen soyma işlemine başlıyorum. Soyacağımı alayım. Soyacakla daha kolay olacağı için. Şu kısmı soyacakla olmadığı için kök kısmını bıçakla kesiyorum. Kerevizimi ortadan ikiye bölüyorum. Hemen doğrama işlemine geçiyorum. Çok büyük olmayacak. Diğer patateslerimi de zaten küp küp doğrayacağım için ona göre ayarlarsınız. Havuçlarımı da soyuyorum. Bunları da yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Şöyle alayım. Havuç seviyorsanız bir havuç daha ilave edebilirsiniz isterseniz içine. Patateslerimi de kare kare doğrayacağım yine küp küp. Soğanımı bütün olarak atacağım içine. Onu doğramıyorum. Patateslerimi de dediğim gibi küp küp doğrayıp içine atacağım kararmaması için.
Bunlar yeşil kısmını, kerevizin yeşil kısmını suda bekleteceğim, iyice yıkayacağım. O arada patatesim, kerevizim, sebzelerim limonlu suda bekleyecek. Daha sonra güzelce yıkayacağım. Sonra sarımsağını da ilave edip tencereye pişireceğiz. Kereviz saplarımı birkaç sap ayırdım. Sapını ve yapraklarını da yıkadım güzelce. Şöyle sarımsaklarım kenarda dursun. Önce şu saplarımızı doğrayalım. Taze olan kısımlarını ayırdım saplarının da. Artık tencereme koyabilirim. Ben birkaç kez yıkadım bu kereviz karışımını, sebze karışımını. Hemen tencereme alıyorum. Üzerine yapraklarını da koyuyorum. Ben sarımsağı her şeye yakıştırdığım için içine sarımsak da ilave ediyorum. Ayrı bir lezzet veriyor. Kalan yarım limonumu da içine ilave ediyorum. 3 tatlı kaşığı toz şekerim var. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 Türk kahvesi fincanı da zeytinyağı. Üzerine suyunu da ilave ediyorum. 3 su bardağı da su ilave ettim. Artık ocağıma koyabilirim. Ocağımın altını açıyorum. Kaynayana kadar bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Sebzelerim yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Ilıyınca servise hazır olmuş olacak. Zeytinyağlı kerevizimiz pişti. Şu an biraz sıcak ama ılıyınca servis edilebilir ya da sıcak sıcak da yiyebilirsiniz. İçinden soğanını çıkaracağım. Soğanını yemeyeceğiz. Sadece aromasını vermesi için soğanını koydum içine. Evet, artık kerevizimiz hazır. Sizler de videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.